Oyuna getiren adama hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Until Dawn oynayacağız. Yani Türkçesi Şafağa kadar olan oyun. Ee, bu oyunda kendi kararlarımızı vereceğiz. Kendi kararlarımız doğrultusunda bir hikaye işleyeceğiz. Nasıl olacak cidden çok merak ediyorum. PlayStation dördün en sevilen oyunlarından birisi, yani şu ana kadar çıkarılmış olan. Ee, Ağustos iki bin on beşte çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, öyle yani. Bakalım başlayalım. Görelim nasılmış. Kelebek etkisi diyerek oyunumuza giriş yapıyoruz. Bugün kanatlarını çırpan küçük bir kelebek haftalar sonra yıkıcı bir kasırgaya yol açabilir diyor. Kelebek etkisi. Değişik. Tuhaf. Hmm. Kanatlarından... Aa. Kanatlarından yol yapmış ya. Çok güzel değil mi abi? Oraya göre şekillenir diyor, verdiğin kararlara göre diyor. Ha, yol ayrımına geldik. Bir yeri seçtik. Tekrardan bir yol ayrımı. Oradan da bir yeri seçtik. Tekrardan bir yol ayrımı. Öyle öyle sona doğru gidiyoruz yani. Onu söylüyor. Hikayem birden fazla olasılıktan biri. Yani zaten oyunun amacı oydu değil mi? Until dawn. Şafağa kadar. Sabaha kadar. Hmm. <laughs> Güzel bir yerde de açılışımızı yapıyoruz. Karlı. Böyle tam korku filminin çekileceği bir yer zaten. Heh. Tam korku filmindeki tipler de var. Güzel bir girişimizi yaptık. Dışarıda da kesin biri çıkar şimdi bu bu kadar uzaklaştığına göre anasını satayım. Ha, o. O ne lan? O da harbi
Oh my God, I can't believe you actually did this.
bunu yaptığına gerçekten inanamıyorum.
Don't you guys think this is a little bit oh, come on.
Ne yaptı ki? Bir şey bıraktı oraya ama.
She deserves it.
It is not her fault that she has a huge crush on Mike.
Ne hak ediyor lan? Ne yapıyorsunuz?
Making moves on him. I'm just looking out for my girl, Em.
Evime arka çıkıyorum diyor.
Just because he's class pres doesn't mean he belongs to everyone.
Herkesin onu sahipleneceği anlamına gelmez diyor.
Mike is my man.
Hey, Amber, I'm not anybody's man.
<laughs> Whatever you say, darling.
Şimdi herkes Mike'a mı aşık? Ben anlamadım ya. Mike bana ait falan. Aha.
Hannah!
Bu niye Hannah'yı arıyor? Bunlar ne yapıyor? Gizlendiler. Oğlum birine şaka mı yapacaklar? Bir şey yapacaklar ya.
She's here. Shh, shh.
Kız burada diyor.
Mike.
Aha. Aha.
Mike? It's Hannah.
Hey, Hannah.
Ha. Ee. Ha. Bu daha yeni gördü dışarıdakini abi.
Hey, did you see that? Dad said it'd just be us this weekend. Josh.
D- dışarıda birini gördü. Şu anda ben kontrol ediyorum ancak. Ne yapacağım? Bu ne abi? Neymiş? Not. Ha, şöyle çevir diyor. You look something. O tişörtün içinde çok ateşli duruyorsun ama eminim tişörtsüz daha da ateşsindir. Sabaha karşı ikide misafir odasına gel. Mike diyor. Hannah'ya yazmış. Aa, daha yeni o kız bunu bıraktı.
Oh my God. What did our naive sister get herself into now? Ugh. Intervention time.
Müdahale zamanı diyor. Evet. Müdahale zamanı. Terbiyesizler. Dur. Ne yapacağız? Etrafa bakmak için. Dur, şu kim? Ha, burada bir şey daha var. Bu ne? Viski şişesi lan bu herhalde, değil mi? Viski mi? Ne bu? Ne yapayım oğlum ben bunu? Tamam, bununla işim yok.
Jeez, Josh. Once again, brother, you've outdone us all.
Mal gibi sızmış oraya.
Got your note?
Eşek gibi içmiş. Aa, notu aldım diyor bak.
Maybe we should start with a little, you know, making out and see where it goes from there.
Özgüvene bak şerefsizdeki ya.
Oh, hell yeah.
Oh my God. She's taking her shirt off. What? Oh my God. Matt, what are you doing here?
Terbiyesizler ya.
Uh, I'm sorry, Hannah.
Hannah. Hannah, hey, don't.
This all got out of hand,
Mike!
It's just a stupid prank.
but, uh, damn.
You guys are jerks. You know that?
Vallahi terbiyesizsiniz var ya.
Hannah!
Ha, Hannah dışarı fırladı. Seçmek için sağ çubuğu ne? Ha. Josh'u uyandır. Diğerlerini bul. Josh. C- Bu mal uyanmaz ki zaten. Ne? Eşek gibi sızmış. Uyansa da bir bok yapamaz yani. Ben diğerlerini bulayım ben. Diğerlerinin yanına gidelim.
Guys, there's someone outside.
Ha, kim olduğunu tanıyamadı bu.
Hannah kardeş.
Hannah!
Kardeş.
What's going on?
Kardeşimiz.
Where's my sister going?
Öz kardeş mi lan? Aa, harbiden öyleymiş.
It's fine. She just can't take a joke.
It was just a prank, Han.
Alt tarafı şakaydı Hannah.
What did you do?
We were just messing around, Beth. It wasn't serious.
You jerks! Hannah!
Hayvan herifler.
Hannah!
So, should we go after her?
Öyle eğlence mi olur lan?
You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike.
Zamanlayıcı tükenmeden doğru eylem düğmesine bas diyor. Ne? Ha. Ha. Öyle diyor. Okey man. Hızlı, güvenli. Ee, hızlı yoldan gidersek farklı bir yola mı sapacağız acaba ya? İkisi de Hannah'yı bulmayacak mı abi? Hızlı yoldan daha hızlı gidelim ya. Ne olacak bilmiyorum ama daha hızlı gidelim. Çünkü kızı bulmamız lazım abi. Güvenli yoldan da gidebiliriz ama sonuçta kardeşimiz yani, hayırdır. Aa, yol ayrımına mı geldik? Sesi takip et, ayak izini takip et. Abi sesi takip etsek. Oğlum ses karga sesi falandı. Ayak izi o dışarıdaki adamın ayak izi mi? Hannah'nın ayak izi mi? Onu bilmiyoruz. Ay. Sesi takip edelim <laughs> ya. Bir farklılık yapalım. Aslında ayak izi kızın da ayak izi olabilir de.
Damn it, Hannah. Where are you?
Aha. Ayak izini takip et. Gölgeyi takip et. Ayak izini takip edelim. Çünkü orada Hannah koşuyordu. Ya gördüğüm Hannah'ydı yani. Ne oldu? Ne, dokunmatik yüzeyi gösterildiği gibi kullan. Ha şey. Aa çok iyi. Vallahi çok güzel lan.
Hannah!
Durum güncel. Sağ çubuğu kullanarak ışığı doğrult diyor da abi böyle ışık mı olur? Hangi telefon modeli lan o? Ampul mü taktın lan o telefona? O ne? Ananı avradın. Korkuttun ha şerefsiz. Daha hızlı yürümek için L bire bas diyor. Basalım abi. Devam devam devam.
Hello? Hello?
Şurada bir şey, ayakkabı falan mı? Şu ne? Ne bu? Ayakkabı değil, bu ne lan?
Ne bu? Anana bak. Bu ne lan? Ölüm totemi. R bire bas diyor. Basın neymiş ölüm totemi? Yerli kabileler kelebeklerin rüyaları ve ön sezilerini getirdiklerine inanırlardı. Her totem parçası gelecekte yaşanacak muhtemel bir olayı önceden haber verir. Aa. Nasıl oynadığın bu kehanetlerin gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini belirleyecektir. Bulan kişinin muhtemel ölümü diyor. Totemler buldukça geçmişte yaşanan olaylar açığa çıkacaktır diyor. Ne diyor? Beth tarafından dağ yamacında bulundu. Aa. Neyse. Devam edelim. Ölümümüz öyle mi olacak ya bu Beth'in ölümü?
Huh?
Ha? Ne oldu? Orada bir şey var. Orada bir şey var. Ben gördüm onu. Hannah! Orada kötü bir şeyler var bak gördüm ha. Neredesin gerizekalı? Lan hangi ara bu kadar uzaklaştın? Ne yaptın? Ananı avradını sat.
What the hell was that?
O ateş ateş fışkırttı adam ya.
Hannah! Hannah!
Ne yapıyorsun sen gerizekalı?
What?
Bir tokadı koy bir tane ya.
Hannah! Oh my God, you must be freezing.
Bir de tişörtle falan çıkmış.
Here, take my coat. <laughs> I'm such an idiot.
Tamam anladık.
I'm so dumb.
Onlar bir salaklık yaptı ama sıçtık.
Hannah?
Vallahi sıçtık. Hannah düştün. <laughs> Ulan tam Amerikan filmi. Aa telefon da düştü. Vallahi tam Amerikan filmi ya. Şimdi <laughs> bizim o ampul de gitti görün mü?
Jesus Christ.
Aha uçurumun kenarı. Ölüm totemi tutacak mı lan? Tutacak herhalde ya. Geri çekiliyor da atlayacak mısınız? Atlayacaksınız herhalde. Başka çareniz de yok. Atladılar. Oha. O dal ikisini birden mi taşıyor lan? Ama bırakma kızım bırakma. Tamam madem taşıyor bırakmayın. Bırakmayın.
Hold on!
Dayan. Dayan Hen.
Hold on!
Dayan Hannah. Ananı satayım. Ne elini ne uzatıyorsun? Siktir lan senin elini tutar mıyım oğlum? Daha önden beri yukarıda çıksam sen beni zaten şey yaparsın. Bırak hadi. Öleceğiz kardeş tamam öleceğiz de. Ananı avradını sat. Oo. Bir kötü oldum ya. Aha. Tam olarak bunu gördüydük değil mi? Aynen. Aynen öyle. Analist.
Before we begin, there are a few things I need to make sure you understand.
Başlamadan önce anlamanı istediğim birkaç şey var diyor. Neye başlamadan önce abi?
You see, no one can change what happened last year.
Güzel abicim. Senin de bildiğin üzere geçen sene olanları hiçbir şey değiştiremez diyor.
Past is beyond our control.
Geçmiş kontrolümüzün dışındadır.
You have to accept this in order to move forward.
Ne oldu ki geçen sene?
But there is freedom in this revelation.
Kimle konuşuyorsun oğlum?
Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future.
Doktor Hill.
I want you to remember this. I want you to remember this as you play your game. Every single choice will affect your fate and the fate of those around you.
Oha. Baya bizimle konuşuyor ya.
So, you have committed to commence with this game.
Bu oyuna başlamaya karar verdim diyor. Baksana.
This is significant, and I want to help you see it through.
Evet. Bu oldukça önemli. Sana yardımcı olmak istiyorum diyor.
Sometimes, sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through it.
Evet.
Hmm? All right.
Ne değişik bir doktorsun sen ya.
We will start with a simple exercise.
Ne egzersiz oğlum?
Could you please pick up a card? And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it.
Bakayım bir.
It is essential that you answer honestly in order to get the most out of this experience.
En iyi şekilde tecrübe etmen için sorulara dürüstçe cevap vermen oldukça önemli diyor. Al bak bakalım. Eldiven falan ne ayak abi? E bir tane korkuluk. Bir tane de ev.
So, how did that picture make you feel?
Unutma dürüst ol diyor.
Remember, be honest.
Tamam oğlum, huzursuz oldum. Beni mutlu ediyor. Yo, beni mutlu etti abi. Güzel.
Oh, that's good. In what way did it make you happy?
Dur söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim. Güneşli huzur verici yani, aynen güneş güneş severim abi ben, güneşli.
<laughs> Sunshine. I see.
Aynen. Ne var Allah Allah, güneş sevemez miyiz?
Which word would best describe how you feel about darkness?
Karanlığın Allah belasını daha yeni gördük. Karanlık e, beni korkutuyor. Bunalımlı abi, karanlık bunalımlı. E, abi gece beni gece gece bunalımlı ya gece.
Well, winter nights are cold and dark. Depression, feelings of loneliness are not uncommon.
Aynen öyle, aynen. Aynen saçma sapan bir şey.
This night in which your game takes Place is particularly cold and dark.
Biliyorum.
I would think that you might feel isolated at times.
Evet, öyle hissedeceğim zaten.
Does that bother you?
Bana bir şey olmaz diyor. <laughs> Bana bir şey olmaz diyor. Evet lan. Bana bir şey olmaz nedir ya?
Oh, oh, well, in that case, this game might be a little challenging for you.
Ya senin tipin <laughs> daha da zorlayıcı benim için.
Still, there's an opportunity for you here to engage with the others, connect with them, <laughs> before you start to split them up, before you isolate them.
O tip ne oğlum? Hepsini bir şekilde öldürecek yani. Hepsini bir arada hayatta tutmamız imkansız, onu söylüyor herhalde.
Well, it seems we have uncovered some significant topics to explore in our next session. But for now, we're out of time.
Fakat şimdilik süremiz doldu. Sonraki seansa kadar kendi başına diyor.
Have fun on your own. Until then.
İyi eğlenceler dedi la. Görüşürüz. Ne değişik adamsın sen ya. Vallahi ne değişik adamsın. Aa, oyun yeni başlıyor. <laughs> Abi bu Sony Computer şeyine de hastayım ya. Oo. Müzik de çok iyi değil mi? Ama burada bitirelim o zaman. İlk ilk bölüm buydu herhalde. Aynen. İki kişiyi kaybettik abi. Yani bir şekilde öyle başlayacaktı. Until Dawn. Oyunumuz güzel bir başlangıç yaptı. Doktorumuzla konuştuk. Güzel bir başlangıcımızı yaptık. İlk bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buraları izlemek ister misiniz bilmiyorum. Şu an kapatıp kapatmamak arasında kararsız kaldım ama kapatayım ya. Peter Storm falan isim isim veriyor. Film gibi başlıyor zaten, o önemli değil herhalde. Aynen öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Likelayın, abanın, affetmeyin. İkinci bölümde görüşürüz.